Merhaba arkadaşlar.
Herkese merhabalar.
Kanalımıza hoş geldiniz.
Kanalımıza hoş geldiniz.
Bugün farklı bir konseptle karşınızdayız.
Bugün sizi Çorlu'nun Salı Pazarı'na getirdik. Bakalım pazarda fiyatlar ne? Millet nasıl e, mutfağını Aynen.
dolduruyor, ona bir bakacağız. Türkiye'ye gelmişken bir pazar fiyatlarını da araştıralım dedik. Şimdi Salı Pazarı'na giriyoruz. Fiyatları hep beraber göreceğiz.
Hadi bakalım, takipte kalın. Ne kadardı fiyatlar? yetmiş beş. Haydi.
Teşekkürler, kolay gelsin.
Fiyatlar çok pahalı. Çorap bakalım.
Ee, sen girecek misin oraya?
Kısmetse inşallah.
Çok kalabalık.
Abla biraz acele ederseniz orası kapanmasın. Gelen müşteri oradan şöyle bakmak istiyor.
Noel için çorap.
Evet buyurun.
Ne kadarmış? beş tanesi yirmi.
beş tanesi yirmi.
Çok güzelmiş. Noel için. Beğendim. Hadi çıkalım, başka yerlere bakalım.
Ne bakıyorsun?
Çorap kendime.
Buldun mu bari?
Sana buldum. Her zaman aldığımız giydiğin çorap senin bu. Ama bana çorap yok.
O
Bak bence bunu denemeni tavsiye ederim abi. Gel bir dene gör.
Bir deneyeyim o zaman.
Dene dene. Bak ben sana
<laughs> Çorap deniyorum.
çıkartayım benim ayağımdakini. <laughs>
Olur çünkü yani çok kişiye verdim öyle. Kalıpları bayağı küçük hani.
Çeker beni.
Şimdi seni meşhur edeceğim.
He?
Seni meşhur edeceğim. Pazarda çorap <laughs> deniyoruz.
Pazarda çorap deniyor.
Nasıl?
Güzel ama şu ayakkabıyı bir deneyeyim bakayım şunu. Aa, ama ayakkabıdan çıkıyor. Nasıl yapacağız onu? O sıkıntı değil mi?
Gösterecek, belli edecek kendini.
Yani sürekli bundan aldığım için biliyorum da kumaşını falan. Neyse. Babet yok değil mi başka desenli? Onlar var. Onlara bir bakayım tekrar.
Bakacağım diğerlerine. Gidelim mi?
Yine çorap bir. Yine çorap bulamadık kendimize. Yani kendime bulamadım. Burası da züccacı, çeyizci burası da. Bakın bakın.
Yine buldun kendine uygun şeyler.
Sürekli kendime
<laughs> Kaç paraymış onlar?
on iki buçuk. Ne kadar fiyatı? on iki buçukmuş. Kumaşı güzel. Kalpi de var. Şöyle. Depoları var. Bu fiyata böyle bulmak normal. Mini mouse.
Bedeni var mı, sordun mu?
M beden olur bana. Çok uzun sanırım.
Yok sınırı. İçinde var sana. Bu size. Bedenlerine bakın içine. Bundan bakacağım.
Bence ben small alayım kendime, değil mi? <laughs>
M büyük mü?
M büyük gibi geldi.
Bu daha güzel bence.
Ama bunun rengi solacak. Bir de kumaşı çok kalın. Bunun kumaşı daha yumuşak bak.
Hmm, evet.
Evet.
Kumaş olarak daha güzel o.
Yani şimdi gece yatarken kullanacağımız için Ayırın bakalım be, ayırın bakalım be. Kumaşını ben beğendim aslında, biliyor musun?
Tamam, almak istiyorsan alabilirsin. Bence onu alalım o zaman.
Bunu alalım.
Kumaşı güzelmiş.
Yani kumaşı yumuşak, güzel, beğendim. Bir de Mickey alalım diyorum ama.
Tamam, ikisini de alalım bence. Şu Lacoste sorsana. Sarı Lacoste'u kaç para?
Sarı Lacoste ne kadar? seksen.
seksen.
Ama kredi kartı geçerli.
Bize de mi seksen?
Kredi kartı geçerli.
Ha, kredi kartı da geçiyor.
Pazarda artık kredi kartı da geçiyor. Aa. Heh. Bakın yine bir yeni yıla özel.
Yeni yıla özel kreasyonlardan.
Evet. Merry Christmas. Tabii ufak tefek defoları var. Onları görmezseniz bence uygun. Neyse, hadi gezmeye devam. Çocuk kıyafetleri de var burada. Aa, bizim çocukluğumuzun şeyleri çok güzel.
Çocuklar için çok güzel şeyler var burada.
Ağız mendilleri.
Kıyafet yerini bitirdik. Şimdi meyve sebze yerine inelim. Bakalım orada fiyatlar nasıl. Yerli muzlar var arkadaşlar. Fiyatları on iki T L'den başlıyor kilosu. Şurada şeftaliler var, on lira kilosu. Eriklerin kilosu beş lira.
Burada mısırlar var. Tabi beş tanesi on lira mısırların. Ama gayet güzel görünüyor.
Pembe domates sekiz lira kilosu. Fasulyenin kilosu on lira.
Patlıcanlar beş lira. Şurada patatesler var. Patatesleri de gösterelim.
Afyon sarı patatesmiş. Niğde sarı patates üç kilosu on lira.
üç kilo on lira.
Şimdi Afyon sarı patates mi, Niğde sarı patates mi?
Hadi bakalım. Hangisi güzel yorumlara yazın. Burada altı tanesi on lira. Arka tarafta beş tanesi on liraydı. Pazar fiyatları değişiyor. Havucun kilosu dört lira.
Zaten şu anda tam turşu zamanı. Turşu için malzemeler biraz pahalı. Çilek on beş lira kilo, bir kilo.
Çileğin mevsimi geçti ama ya.
E, çileğin mevsim geçti ama hani alanlar alıyor.
Yani geçtiği için de bayağı pahalı.
Evet.
Bal kabak var beş lira kilosu.
Turşucu var. Bakın. Evde yapmak istemeyen, vakti olmayan buraya gelip hazır turşu alabilir. Bin bir çeşit turşu var.
Turşu suyu da iki, iki lira galiba değil mi?
Evet.
Bardağı iki lira.
Evet. Alıç, Malatya alıcı. Ben yemiştim bu balığı farklı. Çok güzel.
Ben daha önce yemedim bundan.
Çok güzel.
Şarkı üzüm var yedi buçuk. Tekirdağ şarkı üzümü.
sekiz lira.
Armut yedi lira kilosu.
Akşam armut aldık.
Armut demişken tam onu söyleyecektim. üç tane armut aldık. İkisi zaten çöp çıktı. Bir tanesini yiyebildik. E, pazarcıların da pandemiden dolayı pek fazla seçip aldırmadığından dolayı arkada görünmeyen her şeyi e, bu şekil veriyorlar.
Müşteriye satıyorlar.
Ama hiç iyi bir durum değil yani.
Kornişon turşusu on lira diyor. Ama bunlar büyük. Daha küçükleri de vardı.
Salatalık beş lira kilosu. Çanakkale yerli domates altı lira.
Domates altı.
Bunların kilosu beş lira.
Zaten üç tane nar bir kilo olacak. Narlar büyük, güzel.
Burada altı lira kilosu.
Böyle üzüm yok diyorlar. Bakalım Tekirdağ'ın üzümü kilosu beş lira.
Roka. Roka ne kadar? Teşekkürler, sağ olun. Roka üç lira. Kıvırcıklar dört lira. Amasya elması on lira. Fasulye
Barbunya sekiz lira.
lira. Fasulye yedi lira.
Fasulye yedi lira. Lahana on lira.
Lahana değil o be. <laughs>
<laughs> Neydi lan onun adı? <laughs> Karnabaharmış, pardon.
Karnabahar Allah'ım.
Aha, lahana burada.
Lahana burada. Bunlar turşuluk lahanalar.
Bunlar turşulukmuş.
Evet. Ee, canım kocamın lahana ile karnabaharı ayırt edememesi işler acısı. Yemediği için, almadığımız için ayırt edememesi normal.
Kesinlikle. Yani bu yüzden pazarı fazla sevmiyorum. <laughs> Evet, burada lahana tane on lira. Soğanın kilosu iki lira, üç kilosu beş lira.
Kuru yemişçiler var. Bakın.
Evet, kuru yemişçiler var. Süper taze ceviz yirmi beş lira.
Sarımsak bir kilosu on beş lira.
Sarımsak bir kilo on beş lira.
Kastamonu, Taşköprü.
Demek ki beş lira ama kilosu çok pahalı.
Mantar.
Mantarın kilosu on sekiz lira.
sekiz lira yemede yanında ya.
Yemede yanında yat ablam. Vallahi yemede yanında yat. Şurada değişik mantarlar var. yirmi lira bunlar da. Açık mantar.
Kültür mantarı bunlar.
Kültür mantarı, evet.
Teyzem çok sinirli. Yemede yanında yat dedi.
Dert yandı.
Dert yandı. Ne yapsın? Aa, ejder meyvesi de var. Burası zengin tezgahı. on beş liraymış. Ananas sorar mısınız? Ne kadar? Ananas ne kadar? yirmi.
Ananas yirmi lira.
Ananas yirmi lira. Biz İngiltere'de ananasın tanesini yetmiş beş peni, altmış dokuz peni verirken burada yirmi lira.
Yani İngiltere'de altmış beş yetmiş peni dediğimiz buradan altmış beş yetmiş kuruşuna tekabül ediyorken burada ananas yirmi lira on beş lira arasında çok fazla.
Evet, pazarı gezdik. Hemen hemen pazarımız bitti. Şimdi alışveriş yapacağız. Çok eksiğimiz yok. Bir iki bir şey alacağız.
Yumurtalara da bakalım. on beşli on lira, otuzlu yirmi üç lira.
Burada şeftali on lira.
Kavunun tanesi on beş lira, on üç lira. on liraya var, yedi liraya var, beş liraya var.
beş liraya var. Biber on lira, kıl biber.
Bunlar burada beş lira kilosu. Lahana burada on lira tanesi. Roka var? Yok mu burada?
üç lira ya.
Roka üç lira. Diğer tarafta da üç liraydı.
Bir buçuk liraydı diğer. Ben bir yerde gördüm bir buçuk lira, ona bakacağım. Şurada da turşucu var. Turşu suyu içelim mi ya?
Olur.
Deneyelim.
Şimdi turşu suyu içeceğiz.
Sen içecek misin?
Kolay gelsin.
Aa, ben beş liralık abla. Müthiş. Turşu suyu satıyor musun?
Bardak.
Çünkü
Teşekkürler. Nasıl?
İçi yanmış. <laughs> Nasıl? Çok güzel değil mi?
Vallahi içim yanmadı. Çok güzel. Ne kadar? Bak Kars petek balı var yetmiş lira.
Kars çiçek süzme bal diyor. yetmiş lira yine bu da. Tereyağı altmış lira.
Yani burada da fiyatlar içler acısı.
Ama yine de alıyor insanlar. Bakın nasıl kalabalık yani.
Mecbur alıyor ki insanlar.
Aynen. Aç duramıyorlar. Ne yapsınlar?
Yani eskiden bir kilo aldığı şeyi şu an yarım kilo alıyorlar.
Mecburlar yani. Azar azar alıyorlar, evet.
Dün armut alırken adama üç tane armut alabilir miyim dedim. Güldü bana. Bir tarttı, yarım kilodan fazla çıktı. Yarım kilo deseydim gülmeyecekti yani. Enteresan.
Biz alıştık.
Zaten hala içimde ukde kaldı. İki tanesini çöpe attım. Biri çürük çıktı, diğerinin içi çürük çıktı. Çok sinirliyim bu duruma, çok. Evet. Al. İki tane roka aldık. Tanesi iki lira. Limon alacağız. Kilosu altı lira burada.
Üç tane limon aldık. Bir buçuk. Söyleyelim adama şu kenardan koysun bize bir kilo. İçeriden değil.
Söyleyelim. Bakalım. Şansımızı deneyeceğiz.
Biz de bir kilo alabilir miyiz? Bir kilo. Bir kilo. Hı.
Ver bana.
Güzel domatesler.
Evet. Domateslerimizi aldık. Bakalım. İnşallah güzeldirler. Alacaklarımızı aldık herhalde. Biraz da balıklara bakalım. Onların fiyatları ne alemde. Sonra da pazardan çıkacağız. Hamsinin kilosu on beş.
Levrek on yirmi beş tane. Çinekop otuz lira. Çupra on beş.
Çinekop yirmi beş. Mezgit yirmi.
Izgara palamut tane on iki buçuk.
Yerli somon elli lira.
Canlı var canlı. On numara canlı var bizde.
<laughs>
Çok güzel Kıyıköy'den canlı getirdim. Bak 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 bakmadan geçme bak. Bakmadan geçme. Oynuyor, kıpırdıyor vallahi.
Sarı çinekop yirmi beş lira.
Evet evet kıpırdıyor yavrum.
Haber yapıyorum. Meşhur.
On numara de, on numara de.
<laughs> Tamam.
O da Kıyıköy. Evet, Kıyıköy'den efendim. on lira on lira canım hamsi istavrit on lira. Gel ablam Kıyıköy istavriti.
Video çekiyoruz, video, video.
<laughs>
Bak ablacığım on lira.
Teşekkür ederiz. Kolay gelsin.
Tulumba mı yoksa halka tatlısı mı? Ne diyorsun?
Bence tulumba alalım.
Tamam.
Ne kadar tulumbanın kilosu? yirmi dört lira.
Yarım kilo alabilir miyim? Bir çeksene. Biz alışverişimizi pazarda tamamladık. Eksik birkaç bir şey vardı. Onları aldık. Şimdi eve doğru gidiyoruz. Ne aldık, ne kadar aldık? Fiyatların hepsini söyleyeceğiz eve gidince size.
Vallahi her şey çok pahalanmış ya da biz yani iki seneden beri İngiltere'de olduğumuz için bize pahalı geliyor. Bilmiyorum.
Herkes halinden memnun gibi. Yani pazar dolu, tıklım tıklım ve her tezgah dolu. Yani e, herkesin çantası, poşeti var yani.
Pazar arabaları dolu yani.
Hani kimse halinden şikayetçi değil gibi. Bakalım.
Kesinlikle. Bakalım eve gidince de ne aldığımızı göstereceğiz. Ee, yani totalde ne kadar tuttu ona da bir bakacağız.
Görüşürüz.
Görüşürüz o zaman sonra.
Biz pazardan geldik. Ee, ne kadar alışveriş yaptık, neler aldık size birazdan onu göstereceğiz.
Hem fiyatlarını gösterelim hem ne aldığımızı gösterelim.
beş liralık domates aldık. üç tane limon aldık bir buçuk liraya. E, iki tane pijama altı aldık. Tanesi on iki buçuk liradan yirmi beş lira para verdik. iki demet roka aldık. Tanesi iki liradan dört lira verdik. E, yarım kilo tulumba aldık. Ona da on iki lira para verdik. E, acı biber ve acur aldık, biraz turşuluk. Onlara toplamda beş lira para verdik ve yanında birer bardak da turşusu işte çok güzeldi.
Bu gördüklerinizin hepsine elli beş lira para verdik. Ama tencereyi kaynatamadık.
Tencereye koymaya bir şey yok yine. elli lira gitti. Ne aldık? E, hepsini size gösterdik. Pazar uygun mudur yoksa pahalı mıdır? Size bırakıyoruz tercihini. İnşallah beğenirsiniz.
Videoları beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Kanalımıza hala abone değilseniz de abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda tekrar görüşeceğiz. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.